Ece Holding Yönetim Kurulu Başkanı Erdem Çenesiz var bugün. Erdem Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hande Hanım.
Ya bugün bir haber okudum. Canım arkadaşım Rahim Ak yazmış Habertürk'te. Rakamlar Merkez Bankası'na ait. Pazartesi günleri ihracatta, ithalatta yarı yarıya düşüyormuş. Pazartesi sendromu ihracatı da vurdu diyeydi haber. Salı günü de bunu telafi etmek için iki misli yapılıyormuş. Hakikaten böyle mi?
Doğru, yani haftanın ilk günü hazırlıklar oluyor. Hatta bu sadece haftanın ilk günü, ikinci günü ve son günü değil. Ayın son haftasında da ihracat rakamları ilk 3 haftaya göre daha yüksek oluyor. Genelde buna rastlıyoruz.
Bildiğimiz bir şey diyorsunuz bu.
Yani hazırlıklar, her ihracatçıların büyük bir kısmı belli bütçelerle ve hazırlıklarla çalışıyor ve o ayı kapatmadan rakamlarını iyi çıkarmaya çalışıyor. Oluyor. Pazartesi de hakikaten hazırlık günü.
2015 hep pazartesi gibiydi. Çok sendromluydu. Bu yıl da aslında 2015'ten ne kadar daha iyi olacağı düşünüyoruz, konuşuyoruz, tartışıyoruz. Nasıl gidiyor ihracat tarafı? Kısaca bahseder misiniz?
Seramik sektöründe şu anda iyi gidiyoruz. Evet, dediğiniz gibi 2015 yılı seramik için kötü bir yıldı. %15 gibi bir küçülmeyle kapatmıştık ihracatta, toplam sektör olarak konuşuyorum. Bunun büyük bir kısmı da kur kaybından dolayıydı. Yani Avrupa Birliği ülkelerinde yoğun ihracat yapan bir sektörden bahsediyoruz. Gelişmiş ülkelere ihracat yapan bir sektörden bahsediyoruz. Bundan dolayı bayağı bir dolar paritesinde kur kaybından dolayı ihracatımız azalmıştı. %15 de büyük bir rakam, takdir edersiniz ki. Ancak ilk 3 ay gayet iyi gidiyor. Şu anda kaybettiklerimizi geri alıyor gibiyiz. İlk 3 ayın kıyaslamasında, 2015-2016 kıyaslamasında %6,5 gibi bir büyüme yakaladı sektör tekrar. Geçen sene verdiğimizi bu yıl sonuna kadar geri alacağız diye düşünüyoruz.
Seramik sektörünün büyük pazarı hangisi? Yine Avrupa mıdır ilk sırada yer alan? Orada işler dünyanın geri kalanında olduğu gibi çok çok iyi gitmiyor diye konuşuyoruz biz finansal piyasalar açısından ama yine de sanki bizim rakamlarımıza bakınca bir miktar toparlanmada var gibi görünüyor. Aynı şey seramik için de geçerli mi?
Tabii yani seramik sektörünün toplamda en fazla ihracat yaptığı ülke Almanya.
Almanya.
Dolayısıyla gelişmiş bir pazar. Hemen ikincisi İngiltere, üçüncüsü de Amerika Birleşik Devletleri. Bunların hepsi çok gelişmiş büyük pazarlar. Buralardaki krizler mutlaka bizi etkiliyor ama bir taraftan da Türk seramiğinin bu pazarlardaki payı artıyor ve artmak zorunda. Dolayısıyla biz dediğim gibi geçen sene kurdan kaybettiğimiz ihracat rakamını bu sene geri alacağız diye planlar yapıyoruz.
Şu anda rekabette ne durumda Türkiye? Örneğin Almanya pazarında Türk seramik sektörünün pazar payı ne kadar? Kimlerle rekabet ediyor orada?
Seramik sektörünü iki gruba ayırırsak sağlık gereçleri, yani banyo, lavabo, vitrifiye seramikler ve kaplama seramikler diye. Kaplama seramikte her geçen gün bizden öndeki olan iki ülke İtalya ve İspanya'ya aramızdaki farkı kapatır haldeyiz.
Vitrifiye sağlık gereçlerinde ise zaten Türkiye Avrupa'nın en fazla üretim yapan ülkesi. Bu yaklaşık 6-7 yıldır böyle. Ve aramızdaki fark açılıyor. Hala Avrupa Birliği ülkelerine göre Avrupa Birliği civarındaki Avrupa'nın en fazla üretim yapan ülkesi özelliğimizi artırarak devam ettiriyoruz. Bir manada bir üretim merkezi oldu Türkiye. Şimdi işin asıl ve önemli kısmı geldi. Daha pahalı ürün satabilmeyi öğrenmek. Bu sadece aynı ürünün fiyatını artırmakla olmuyor tabii. Hepimizin bildiği gibi inovatif, daha tasarım sahibi, marka bir olgusunu oluşturmuş ürünlerle ancak bu artış sağlanabilecek. Burada da doğru yolda olduğumuzu söyleyebilirim sektör adına.
Birazdan İsveya'dan bahsedeceğim. İtalyan İsveya 2013'te siz satın aldınız. Aslında bu stratejinin bir parçası diye düşünüyorum ama ondan önce içeride Çin tehdidi vardı. Avrupa'ya pek bulaşamıyor galiba.
Çin aslında Avrupa'nın da önemli tedarikçilerinden bir tanesi ama gerek bu bizim euro ile çalışır, Çin'in dolarla çalışır olmasından kaynaklı, gerekse artık daralan ekonomilerde ya da krizin olduğu dönemlerde zaman, para, stok bunlar çok kıymetli hale geliyor.
Öyle mi?
Çabuk ulaşım, pazara bir an önce malı indirebilme özelliği bazen maliyetin üstünde etkiye sahip oluyor. Biz coğrafik açıdan Çin'e karşı biz kendi sektörümüzde çok daha hızlı ve üstünüz bu açıdan.
Peki son bir soru yine gündemle ilgili. Bugün süremiz biraz azaldı. Bunun sebebi de Başbakan Yardımcısı Sayın Şimşek'in değerlendirmelerini dinledik. Çok önemliydi.
Evet.
Biliyorsunuz bugün gazetelere de yansıdı. Gümrük Birliği ile ilgili değerlendirmelerde bulunmuştu Sayın Şimşek. Bugün de soru üzerine söyledi. Eğer genişletilir, yeni bir düzenleme yapılırsa ticaret hacmimizde önemli ilerleme kaydedeceğiz diye. Bir o, diğer taraftan da bu TTIP hikayesi, Avrupa Birliği ile Amerika arasındaki işbirliği. Bütün bunların içerisinde Türkiye'yi konumlayabilirsek şayet bu seramik sektörüne de katkı sağlar mı? Nasıl izliyorsunuz sektör olarak gündemi?
Kesinlikle çok önemli. Biraz evvel de söyledim ki Amerika Birleşik Devletleri sektör ihracatında 3. ülke konumunda. Dolayısıyla Avrupa Birliği ile bu kadar uzun süredir beraber hareket etmiş, ortak tarife uygulamış, üçüncü ülkelere Avrupa Birliği'nin getirdiği kısıtları kendine kısıt saymış bir ülke olarak TTIP'in dışında kalmamız kabul edilebilir bir şey değil. İçinde olmamız da zaten Amerika ile olan ticaret hacmimizin sektörümüzde direkt artmasıyla sonuçlanacaktır.
Peki son olarak kalan vaktimizde biraz Ece Holding'den bahsedelim. Siz neler yapıyorsunuz? Hem içeride hem dışarıda ilk 3 ay rakamlarınız sizin nasıldı? İsveya gibi yeni satın alma planlarınız var mı? Biraz anlatır mısınız?
Teşekkürler. Yeni bir satın alma planımız şu anda yok. İsveç'i güçlendirmeye devam ediyoruz. Özellikle gelişen pazarlardaki konsantrasyonumuz çok yüksek. Hindistan'da yeni bir anlaşmayla Bir distribütörlük verdik ve yıl sonuna kadar 20 mağaza açacağız Hindistan'da. Bu bizim için önemli bir aşama. Bir taraftan toplam ihracata baktığımız zaman %20 civarında büyüdüğümüzü görüyoruz. Bu bizim için iyi bir rakamdı, hedeflediğimiz bir rakamdı. İç pazarda da İsveya markalı satışlarımızda da %27 civarında büyüme var bir önceki yıla göre. Planladığımız gibi gidiyoruz ancak odağımız tabii ki daha yüksek rakamlarla ihracat yapabiliyor olmak.
Peki 2013'te satın aldınız İtalyanlardan İsvea'yı. O günden bugüne nereden nereye getirdiniz markayı? Nasıl bir katma değeri oldu hem size hem de sizin markaya?
Sonuçta ihracatımız ciddi büyüyor ve daha önemlisi ortalama fiyat değerimiz artıyor. İsvea'yı aldıktan sonra Türk eli de değdi. İsveya marka olarak da eskisinden daha iyi hale geldi. Ki eski sahipleri, dostlarımız hala bize danışmanlık veriyorlar. Onlar da inanılmaz hızlısınız diye bizi takdir ediyorlar açıkçası.
Bu hızın rakamsal karşılıklarından biraz bahseder misiniz?
Ya toplamda şu anda dediğim gibi iç pazarda 27, ihracatta %20'lik bir büyümeyi yakalamış durumdayız. Özellikle orta vadeli bir tasarım stratejimiz var. Ağırlıklı tasarım ürünleri üretir bir sisteme döndü üretim tesislerimiz. Bunun da bu büyüme trendi 2017'de devam edecek gibi görünüyor.
Hı hı.
Çünkü daha pahalı mal üretebilen ve daha pahalı mal satabilen bir firmaya dönüştü İsveya ile beraber.
Peki içeride planlar nasıl şekilleniyor? Türkiye ekonomisi ile ilgili umut etmeye çalışıyoruz. İşte sayın yetkililerin açıklamaları da aslında umut verici. Ama diğer taraftan da bir enflasyon meselemiz var. İşte faiz indirimlerini konuşuyoruz. Küresel piyasalardaki sıkıntılardan bahsediyoruz. Kur her ne kadar son bir süredir sakin gibi görünse de işte tepemizde bir Fed olduğu sürece oradaki volatilitenin oynaklığında her an artabileceğini öngörüyoruz. Şimdi bütün bunlar için sizin beklentileriniz nasıl ekonomik dinamikler, makro dinamikler açısından bir. İkincisi de bütün bunların tüketici nezdinde ve sizin satışlarınız nezdinde nasıl bir yansıması olacak? Yani özetle 2016 içeride neler yapacağınız bir yıl olacak?
Çok uzun bir soru oldu ama elimden...
Evet ama siz özetler, ben hepsini kapsayan bir cümlelik yanıt verebileceğinizi düşünüyorum.
<laughs> İnşallah yapacağım.
Başarabilirsiniz bunu. <laughs>
<laughs> Sizin kadar hazırlıklı olsam ama yani şu sonuçta tüketicinin güven endeksi yükseliyor. Bu çok önemli.
Evet.
Ve tüketim alışkanlıkları da beklentilerle çok doğru orantılı. Yani küçük tasarruf sahibi eğer yatırım yaptığı enstrümanın ya da yatırım yapmak istediği enstrümanın değişkenliğini umuyorsa biraz alımlarını bekletiyor.
Hı hı.
Örneğin banyosunu yenilemeyi veriyor 3-5 ay. Şimdi yavaş yavaş artık bu beklentilerin kırıldığı, artık daha stabil bir Ekonomik değerlerin oluştuğu bir dönemin geldiğini görüyoruz. Tabii politik kısmı bizi aşıyor. Politik kısımda bir iş adamı olarak çok bir yorum yapamayacağım. Ama özellikle hükümetin bu yoğun politik ajandadan sonra hemen devreye alacağı ekonomik reform paketleriyle beraber moralinin çok hızlı yükseleceğini ve tekrar o eski büyüme rakamlarına yakın da olsa bazı rakamları çeyreklerde, 3. çeyrekten itibaren görmeye başlayacağımızı düşünüyoruz.
Mesela ihtiyaç kredileri, tüketici kredileri hemen birebir yansımadı ama geçtiğimiz haftaki faiz indiriminden sonra belli başlı kredi faizlerinde önemli bir azalma var. Acaba tüketiciyi tetikledi mi bu? Sizin satışlarınıza yansıyan bir hikaye var mı?
Yansıyacaktır mutlaka.
Hı hı.
Çünkü biliyorsunuz konut satışlarına bakıyoruz. Konut satışlarında rakamlar artıyor ama ipotekli konut satışlarında düşüş var.
Evet.
Yani insanlar kredi kullanmamaya başlıyor ve kredi ekonomi mekanizmasında büyümeyi önemli oranda destekleyen, tetikleyen bir enstrüman.
Hı hı.
Kredi faizlerinin azalması iç pazar ekonomisinde ciddi bir olumlu süreç başlatır diye düşünüyorum.
2016 büyüme beklentiniz nasıl? Yani sizin Ece Holding olarak burada iç pazarda ne kadarlık bir büyüme hedefiniz var?
Biz iç pazarı 4, yani Türkiye'yi 4 olarak planladık ama kendi kurumumuzda %12 civarında bir toplam büyümeyi rahatlıkla yakalayacağız gibi görülüyor.
Hı hı. 2015'te kıyasladığımızda nasıl bir performansa işaret ediyor?
Arttı tabii.
Daha yüksek bir performansa.
Bir miktar daha arttı, evet.
Bertan Bey sormuş, zannediyorum orayı kaçırdınız. İtalya ile kalite bakımından rekabet edebiliyor muyuz diye az önce Erdem Bey anlattı. Vallahi gayet de güzel, artık edebiliyoruz.
Çok daha iyi. Ben şunu da söyleyeyim. Şunu söyleyebilirim. Her 40 saniyede bir İtalya'da bizim tesislerimizde üretilen bir seramik parça satılıyor.
Hı hı.
Sadece bizim tesislerimiz için konuşuyorum. Türkiye'nin toplamında bu çok daha hızlıdır.
Hı hı.
Ama her 40 saniyede, tabii bunu çalışma günlerini hesaplayarak, çalışma saatleri ve günlerini hesaplayarak söylüyoruz. Her 40 saniyede İtalya'da bizim Çorum'daki tesislerimizde üretilmiş bir seramik ürünü satılıyor.
Harika. Çok güzel. <laughs> Daha fazlası olsun. Ben bir seramik gönüllüsüyüm, bilenler bilir.
İnşallah hep beraber, bütün sektör olarak.
Ama işin endüstriyel boyutunun da Türkiye için önemli kapılar açacağını düşünüyorum. Çok çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık Erdem Bey.
Sağ olun.
Ece Holding Yönetim Kurulu Başkanı Erdem Çenesiz'le birlikteydik. Piyasa hattının sonuna geldik. Kısa bir aradan sonra ikinci seans olacak. Karşınızda keyifli seyirler. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.